Of! Hadi ya, sabahtan beri sizi bekliyorum. Geç kalacağım yine sizin yüzünüzden.
Kıvılcım biz indik, seni bekliyorduk. Yengemden yemek paralarını alıp çıkacağız.
Yemek parası ha? Para para para. Çocuğum derdiniz para sizin. İnsan önce bir günaydın der.
Günaydın yengecim.
Günaydın yengecim. Sesindeki o imayı sezmedim zannetme çocuk. Sen bana şiştin davul gibi mi oldun demek istiyorsun?
Estağfurullah yengecim.
Sensin estağfurullah.
Tamam yengecim, siz sakin olun. Siz nasıl uygun görürseniz öyle. Ee, şimdi izninizle e, amcamın bıraktığı yemek paralarını alıp çıkabilir miyiz artık?
Oh ne ala değil mi? Yani eve gelip yerleştiniz, sizi beslediğimiz yetmiyor. Bir de her ay yedi yüz elli Y T L beslenme parası verelim size. Ah çok güzel vallahi çok.
Aslı saçmalama. Mecbur musun sen bu veletlerin yemek parasını vermeye? Simit yemekle güne duruyor ya, simit yesinler.
<laughs> Doğru ya. <laughs> Al canım, al.
Ama biz?
Siz? Ay canlarım benim. Yengeniz sizi de düşünüyor tabii ki. Bakın elli Y T L. Bir aylık simit almanıza yeter.
Simit mi?
Simit mi?
E, evet. Ay yoksa ne zannediyordunuz? Aslı Su'nun rızkından kesip de size yemek parası vereceğimi falan mı düşündünüz? <laughs> Ay canım benim. Kıvılcım, hani o elbise vardı ya geçen gün beğendiğim, bir ara çıkıp alırız canım.
Tamam Aslı. Siz de sakın merak etmeyin. Ben yemek artıklarını ekmek banıp veririm size, tamam mı?
Ay canım benim, vicdanlı kızım benim. Bana bakın. Bu konudan amcanıza tek bir kelime bile edecek olursanız tek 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 rencide ederim sizi ona göre. Şimdi çıkın dışarı bakayım. Ay, ay ne güzel düşündüm ya. <laughs> Sabah sabah keyfim yerine geldi vallahi.
<laughs> E kötülük bu. Neşelendirir tabii. <laughs>
Biri bir şey mi dedi? Biri bana çirkin mi dedi? Müstesna!
Aa, eyvah eyvah. E, ben gideyim de e, kinyas olayım. <laughs> Sıra sende kinyas. <laughs>
Alayım canım, sağ ol evladım. Annene çok selam söyle.
Hocam daha geçen hafta verdik parayı.
Bak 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 bak. Allah'ın izniyle bak. Vereceksin tabii. Bu yemekler bedavaya mı geliyor ha? Bunun aşçısı var, malzemesi var. Kendi cebimden mi vereceğim? Allah'ın izni hem burslu hem güçlü, ver bakayım. Sıradaki. Aa, İrem Sucuğum. Anneye çok selam evladım. Geçen hafta konken partisinde göremedim, merak ettim. Ver bakayım paranı, istasyon yapma çocuğum. Devam et sıradaki. Hadi. Şşt! Nereye bakayım böyle? Ha? Nereye? Sizin ne ayrıcalığınız var prensesler? Ha? Bu kadar insanın hakkını yedirtmem size. Yemek harçlarını alayım.
Yemek harcı mı?
Aslı sadece benim yemek yiyeceğimi söyledi. Yemek yiyecek paraları yok.
Ha, öyle mi? E para yoksa yemek de yok o zaman. Ne demek para yok ha? Ne demek para yok? Aç kalacaksınız sefiller. Yürüyün hadi. Pis, nefis kokacak açlıktan bu da şöyle.
Siz artık okula beslenme çantasıyla gelirsiniz ha?
Çok komiksin Kıvılcım.
Komiyim tabii.
Ay olmadı masanın altından falan besleriz bunları.
Yediğin dayaktan da verir misin biraz İrem?
Selin'cim canım sakin ol lütfen.
Sen karışma Ozan.
Peki.
İrem Su, ben seni kendi ellerimle beslerim. Yani daha önce çok evcil hayvanım olmuştu da.
Leyla'cığım sinirlenme.
Ya sen karışma Erdem.
İyi peki.
İrem Sucuğum galiba sana kafa tutuyor.
Turuncu kafaya bak. Açlıktan ne dediğini bilmiyor. Allah kimseye açlıkla terbiye etmesin.
E, zor tabii.
Zor.
E, fakirsiniz işte, anlayın, fakir.
Fakir, fakir, çok fakir. <laughs> Fakir, çok.
Selin versene artık.
Ay, utanıyorum ya.
E neden utanıyorsun? Yani simitle peynir yemekten mi?
Ben çok acıktım.
Ne oldu Selin?
Bir şey yok Ozan.
Ee, anlaşıldı. Ya bu yemek galiba bana biraz fazla gelecek de yardım edersiniz değil mi?
Aynen. Yemek çok fazla. Leyla yardım eder misin biraz?
Ya niyetinizi anladık ama gerek yok. Bizim zaten yemeğimiz var.
Ha evet.
Peki neden yemiyoruz? Çünkü siz küçük kurbağa.
Hmm. Ay bu yemekler de çok lezzetmiş. Söylemesi ayıp değil.
Aslında simit peynir de fena değil ha. Canım çekti. Ay fakirlik de zor vallahi. Kızlar yemeğimi sizle paylaşırdım ama bahçede bir sokak köpeği var, onunla paylaşacağım. E, İsterseniz siz de ona katılın. Hem arkadaş olursunuz, kaynaşırsınız.
Seninle arkadaşlık etmektense onunla arkadaş olmak daha iyi Kıvılcım.
Ne oldu canım? Gücüne mi gitti?
Ay Kıvılcım yeter ya.
Hayır canım yetmez. Ay ama böyle karnınız acıkırsa veya paraya sıkışırsanız bak biz buradayız biliyorsunuz. Buradayız. E, ya da boş verin. Siz aç kalın bence.
Hadi yürüyün kızlar.
Selin.
Ay canım bunlar da amma alıngan oldular. Eskiden bunları kızdırırken daha çok eğleniyordum. Şimdi içim parçalanıyor.
Kıvılcım. Ay yoksa biz yemediklerimizi paketlettirip bunları mı versek ha?
Ay canlarım ya.
Yazık.
Ozancım hayatım tuz uzatır mısın?
Veririm canım tabii. Al.
Ay, Kıvılcım, Ozan sana trip atıyor galiba. Yok canım o bana değil, o tuzu sevmiyor.
Tuzu sevmiyor.
Karabiber isteseydik.